Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Sen Çal Kapımı dizi geçen sezon reytingleriyle kötü sonuç alıyordu. Ancak dizinin yurt dışındaki başarısı yapımcıların devam kararı vermesine neden oldu. Dizinin en son İtalya'da yayına hayatına başlamıştı. Geçtiğimiz günlerde de Sırbistan'da da yayınlanacak ortaya çıkan dizinin yurt dışı satışlarına çok iyi gitmesi Fox TV'nin hikayenin devam kararı almıştı arkadaşlar. Ve geçtiğimiz günlerde ikinci sezon fragmanda yayınlanan Sen Çal Kapımı dizisi 5 yıllık zaman atlamada yaşanacaktır. Yeni bölümde yeni oyuncuların hikaye daha da zenginleştirilecek. Eda ve Serkan karakterleri bir çocuğu olacaktı arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı, videolarıma göz atmayı unutmayın canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.